Arkadaşlar bugün arkadaşımla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün şöyle ye, bugün ilk defa giriyorum oyuna, onun için her şeyi alalım. Ee, Knockout oynayacağız. Ben de şey alayım. Ee, ben de Draco alayım. Pardon. Abi kulağımı çınlatıyorsun ama acıyor. Heh. Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben niye Uf, haritayı bilmiyorum ya arkadaşlar. Hiç bile bakmadım haritaya. Keşke şeyi alsaydım ya. Neyse alırız inşallah. Ya Allah bismillah, ya Allah bismillah. Ya Gani niye çalıyorsun?
Üçünü de ben aldım kanka.
İyi. Evet. Haydi. A, a, bu aksesuar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Bas. Bizden korkuyorlar şu.
Of öleceğim Alperen ben. Yardım Alperen öleceğim öldüm ya.
Ye, tek ben kaldım. Arkadaşlar bu çok kolaydı. Biraz güçlü kupalı savaşçı alacağım.
Bir de
Biraz zor olsun maç.
aga savaş topu yapalım mı?
Olur. Savaş topunda ben çoğunlukla Edgar alırım arkadaşlar.
Hadi savaş topu.
Böyle. Direkt adamlara üstten atlarım. Öyle adam yallah Arabistan olur. Arabistanlı arkadaşlarım özür dilerim.
O Süper Ender.
Yani. Evet. Niye bu sohbet sessizdi ama
Ee, kanka ücretsiz bir şeyler gelmiş bana. Ben alıyorum hepsini.
Hadi gani.
Of. Kanka bir sürü ücretsiz pizza var. Dur bakayım. Oo.
Arkadaşlar şimdi bakın. Ben dün gece uyumadım. Uyuyamadım yani. Televizyonun sesinden uyuyamadım.
He.
Orada tüm görev tüm görevler bu yenilenmiş her zamanki gibi. Tüm görevleri bitirmiştim bak. Oyuna girdim. Bak yanda yirmi tane görev yazıyor. Oyuna bas, oynaya bastım. Geldim. İlerlenen görev sıfır, tamamlanan görev yirmi yazıyor. Öyle çok iyi oldu.
Yani anlayacağız Alperen Baba Pro.
Hadi Gani savaş topu aç.
Aga dur pizzaları topluyorum.
Ya Gani pizzaları da sonra alırsın hadi.
Tamam sonuncu pizza bu.
Koş.
O sırada on iki gün pizza olan.
Arkadaşlar ee,
Kanka günlük hediyelerden ücretsiz kredi var bende. beş kredi.
Bende altmış X P var. Evet arkadaşlar.
Yok aga.
Bu arkadaşımız arkadaşımız pizza toplamayı bitirirse oyuna ha, çok şükür.
Aga savaş topunu açıyorum. Bitirdim oğlum.
Hadi.
Hazırım kanka.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim. yüz elli abone olursam yüz gö- yüzümü göstereceğim. Yüzü yani yüzümü gö- göstermemi isteyen kim varsa abone olsun. <clears throat> Ya Ganin sen nasıl öldün orada? Kanka ya.
Bilmiyorum.
Dikkat Chester. Pas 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 pas. Verme verme pas verme. Pas verme. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar ben arkadaşımı böyle motive edebiliyorum. Nasıl öldürdün onu o evrende abicim?
Ya git Edgar ya.
Ay! Arkadaşlar hakkını vereyim, o, o, onu kurtaramazdım. Ultim de yok.
O adam tekte öldürdü ama.
Selam. Abi bak seni korudum Gani.
<laughs>
Seni korudum. Üst, üstüne hani kafanı getiriyordu, üstüne atladım. Seni korurum. At. Ya oğlum ne oluyor ya?
Hayır ya.
Arkadaşlar. Çok kötü oynuyoruz.
Ben yarışmayı değiştireceğim dur.
Aşamalı aşamalı oynayalım.
Aşama değil de.
Aşamalı.
Ee, özel teslimat oynayalım. Beleş pizza var.
İyi hadi açtık. Arkadaşlar özel teslimat oynayacağız. Arkadaş özel istedi. Ve ben gene Edgar aldım. Bence aldık. Arkadaşlar hiç anlamıyorum. Adamlar özel hiper şarj alıyorlar. Sonra başka savaşçı oy başka savaşçı ile oynuyorlar. Hiç anlamıyorum.
Garip ya, ben de anlamıyorum valla.
Abi ulti. Ben malim.
Abi ben normalde sekiz bitle oynayabiliyorum da. Ne bileyim bazı şunu bir daha güzel geliyor.
Harbiden öyle yalnız. Hadi görüşürüz iki hepinize de. Aa, uy.
İki, iki hepinize ne ya? İki hepinize.
Hadi görüşürüz ikinize de.
Kanka şunu öldürsün. Bir, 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 bir. Öldür öldür.
Hadi.
Kanka ulti.
Hadi görüşürüz ikinize de.
Oo.
Hadi görüşürüz ikinize de. Hadi görüşürüz ikinize.
Neyse Gani acilen gel.
<laughs>
Gani acilen gel. Gani.
F B I, F B I, bum bum.
Gani acil gel Gani.
Gel kanka. Gel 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 gel.
Hadi görüşürüz. Abi.
Öleceğim öleceğim öldüm ben.
Selam aleyküm. Aleyküm selam babaanne. Ya arkadaşlar. Gani niye düzgün oynamıyorsun?
Hayır git lan git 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 lan.
Kaç kaç kere aldım adamları. Ha almadım. Onu da mı beceremedin ya? Bak şimdi Edgar'la nasıl ölüyorum.
Niye? Kanka bende ulti doldu.
Kulla... Abi. Kaybedeceğiz yalnız.
Yok. Niye ya?
Abi. Bunun için.
Abi benimki bir işe yaramıyor yemin ediyorum. Ya yeter. Öldür Apo, çabuk öldür Apo.
Abi Gale nasıl bu kadar güçlü ya?
Öldürdüm Alperen.
<laughs> Nasıl öldürdün?
Gel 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 çabuk gel çabuk gel.
<laughs>
Ben önden gidiyorum, sen bekle dairenin içinde. Git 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 git.
Ee, Gani.
Sensin Beyde.
Galiba benim gücüm bitti.
Ha.
Gani koş, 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 Gani koş.
Niye? Oğlum ben gerçek... Eee.
Ve görüşürüz kutu.
Alperen kırk canım var.
Pizzaları düşürdün Gani.
İhi. Aga bundan bize pizza.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Unutmayın. yüz elli abone olduk olunca yüzümü gösteriyorum. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.